Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümde eğitimle ilgili bazı şeyleri yapacağız. Kapasitesiyle alakalı. Ayrıyetten bir de oyun kendi kendine hata verdi, kapandı. Sonra girdiğimde oyun sıfırlanmış gibiydi öyle. Allah'tan save dosyası duruyordu. Kaldığım yerden devam ediyorum ama öğretici öğretici falan oyuna hoş geldiniz gibisinden yazılar mazlar çıkmaya başladı. Kendi kendine müzik sistemi açıldı. Hani bütün ayarları sıfırlamış kendi kendine. Anlamadım. Neyse, yeniden bir çekeyim burayı. Eğitim sistemiyle alakalı şöyle ilkokulumuz yok. Şuraya bir ilkokul yapacağım. Şöyle köşeye tam. Şöyle. Bunu geliştireceğim. Ondan sonra şu tarafa bir ilkokul yapacağım. Bunu da geliştirdim. Başka nerede ilkokul var? İlkokul ihtiyacı var. Daha doğrusu oralara yapacağım. Yerleşim bölgelerini yapalım şu an. Şunu otobüs ulaşım hattı olduğunu. Ha. Tamam, şuraya. Güzel, burada sıkıntı yok. Buraya gelir giderler. Şu tarafa şöyle yaptık mı? Şöyle yaptığımız zaman bu buraya. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle, tamam. Bundan yapsak. Buralar yeşil, burası niye kırmızı oluyor kanka? Sarımsı daha doğrusu. Gürültü şey var mı? Orta diyor. Çok sıkıntılı bu da ya. Bu da olmuyor.
Bunu geliştirip şöyle. Tamam. Başka ne var? Kolej. Şu kolejden yapmamız gerekecek. Şuraya yapalım. Burada kolej yok. Üniversite de yok burada. Şöyle koleji buraya koyalım. Buraya geliştirelim. Hadi artık. Şöyle arkasına koyalım. Kütüphanesini. Hemen yanına bir tane üniversite ama bu büyük bayağı sığmayacak. Buraya da sığmaz, buraya da sığmaz. Bunu koyabileceğimiz bir yer yok. Burada. Burada zaten var bu. Aynen burada var. Şimdi buradan zaten level atlayacağız. Şuradan teknik üniversiteyi alacağız. Koyacağız ama buraya sığmıyor. Bayağı büyükmüş şu an bu. Şöyle şuraya sığacak ama. Şuraya bir teknik üniversite koyduk. Bunun atölye yükseltmesi, uygulamalı öğrenim, daha iyi eğitim alırlar. Uzatma kanadı şöyle. Şimdi teknik üniversiteyi buraya yaptık. Başka şuraya, yani bunun yanına otopark, buraya karşısına alt, oğlum şunu altına yapsak ne olacak? Şöyle bir otopark. Tamam. Tıp üniversitesi.
İnşallah uygulama kliniği diyor. Ne diyor? Üniversite yakalandı. Vatandaşlar buradaki tedavi olabilir. Sağlıklarına kavuşabilirler. Tamam. Bu ne? Bu ne ki? Araştırma testi mezun olma şansını arttırmaktadır. Uzatma kanadı. Tamam, bunu içine yapıyor. Şunlardan şöyle koyacağım. Bir ondan bir ondan şekil dursun. Hepsinden aynı olmasın. Şöyle. Buradaki ışıklar başımıza bela açmaz inşallah. Çünkü ben yapamayacağım onu. Olmayacak. Buradaki ışıkları direkt kapatsam bir sorun çıkmaz herhalde ya. Tamam. Bunu satın aldık ama kalsın şimdilik. Sonra kullanırız. Ne açılmış bakalım. Belediye binası. Merkez Bankası. Bunları açalım. 3 kaldı. 3'ünü açabiliriz. Bu. Bunu açabiliriz. Birlik zaten bir şey yok. Tamam. Bir kalsın orada. Bir dahakine bakarız ona. Şimdi şuraya hasta kurmaya gerek yok gibi ama şuraya bir üst geçit yapayım. Yaya geçidi.
Böyle kapalı bir yaya geçit. 12,5 kurtarıyorsa 12,5 yapayım ya. Bunun olayı ne acaba? Buradan şöyle. Tamam. Ben de diyorum niye bu kadar kolay yani? Tamam. Şuradaki yaya geçitlerini yok edeceğiz. Çünkü buradan araç giriş çıkışı olacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yoğun nüfusa ulaştığımız zaman burası berbat olacak. O yüzden yayalar üst geçidi kullanması gerekecek.
Buralardan şöyle iş yerleri yapalım şuralara. Buralarda neler var? Şöyle şuraya yapalım. Bunları şöyle. Şöyle alışveriş merkezleri falan ufak tefek şeyler yapıyorlar bunlara. Sanayi, ilaç, mezuniyet şansı, eğitime ilgi güzel. Böyle bir tane ilaç, bir tane petrol rafinerisi. Kaç kişi çalıştırıyor bu? Bu bina boştur, kiralanabilir şirket. Bu da daha şirketi kiralamamış. Kiralanacak bunlar. Ondan sonra çalışmaya başlayacak. Şimdi burada sosyal yardım ofisi yokmuş. Şuraya bir yere böyle sosyal yardım ofisi yapalım. Burada itfaiye var mı? İtfaiye de yokmuş. Böyle bir itfaiye yapalım. Afet müdahale birimi yapalım bir itfaiye. Ondan sonra helikopter, eğitim tesisleri, böyle yükseltmeler tamam. İtfaiye ne kadarını alıyor buranın?
Ben de şurayı küçük yapalım. Bu da destek sağlar. Bayağı işe yaradı ama küçük. Polis merkezi, Emniyet Müdürlüğü. Emniyet Müdürlüğü'nün 2 milyon 100 ya. Böyle. Helikopter pisti tamam. Garaj genişletme tamam. Bu ne? Ekstra hapishaneler. Şöyle. Bu şehirdir. Şurada hapishane var ayrıyetten. Bunu da yapacağız. Buraları kullanan var mı şu an? Şu an yok. İhraç edilen su sıfır diyor. Suyu nasıl ihraç ediyoruz acaba? Onu merak ediyorum ya. Bakalım. Buradaki yaya geçitlerini kaldıralım. Tamam. Buralarda yok zaten. Vatandaş üniversite düzeyinde eğitim alan ilgisini arttırır ve üniversite mezuniyet oranlarının yükselmesine yol açan astronomi araştırma tesisi. Bak işe yarıyormuş bu. Çeşitli fizik deneylerinin bu parçacık çarpısı. Oo iyi. Bu da iyiymiş.
Şuraya bir otopark daha yapalım. Ne kadar artıya geçtik? 170 mi? Buralara ev yapıyor. Burada bir trafik var ama şu trafiği nasıl çözeceğiz? Çözemeyeceğiz. Aslında çözeriz. Bunu koyabiliriz. Sadece bir bina eksilir. Şöyle. Küçük, küçük şey koydum ama kocaman yer kapladı. İyi, otoparkları kullansınlar. Bu şehrin girişi nasıl? İyi, sakin.
Orayı genişletiriz. O yüzden koydum onu ama. Şu an aşırı artış varmış. 1.600'e kadar çıkmış. Ne yükseldi? Hizmet ücretlerim. Hızlandırayım oyunu. Seri seri artsın. Sürekli ticari talep var ama bu ne oldu? Şöyle yeniden yapsın. Bunlar. Tamam. Güzel artış var. Burada trafik sıkışıklığı var. Neden dolayı kaynaklanıyor? Sanayi çıkışı.
Burayı 3 şeritli yapsak nasıl olur? Bir tık hızlandı. Belki daha da hızlanır. Ama bu bölüm bu kadarlık yeter bence arkadaşlar. Çünkü çok uzun olsun istemiyorum. İşte burada kapasiteleri arttırdık ama yine bayağı bir 8200, 7000'deydi. 8200 olmuş direkt. Kötü eğitimli %32, eğitimli %29. Kötü eğitimliyi düşürmemiz lazım arkadaşlar. Ama nasıl düşüreceğiz? Buralara acaba yapılsa nasıl olur ya? Buraya yapılması bir mantığı yok ki. Burada zaten herkes çalışıyor. Çalışanların şeyi nerede gözüküyordu? <clears throat> Açık pozisyonlar 7 diyor. 85 megavolt şey yapıyormuşuz.
İhraç ediyormuşuz ama yetmiyor. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.